Oyun çocuğu. Koş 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 koş. Koş. Hadi hadi koş. Aslanım benim, koş.
Yürü oğlum, yürü oğlum, hadi. Hadi boş ver oyunu. Bana gelme, bana gelme. Hadi koş, koş. Geçen de yok abi.
O yol şöyle gidiyorsa boğazın ucuna kadar gider. Evet.
Zeyd ne oğlum o? Zeyd'in oyun av sevinci. Şiva'yı getiremiyoruz tabi. Şiva'yı getiremememizin nedeni Şiva doğum yaptı. Artık evinin hanımı oldu. Geçen yıl değil, ondan önceki sene burada domuz sürüsü vardı. Zeydo. Zeydo. Çok mu mutlusun lan sen? He? Çok mu mutlusun sen? Yaşını girdi ama hala çocuk. Zeydo artık her hafta koşu antrenmanlarına başladı. Diğerleri katılamıyor şimdilik.
Zeydoş. Avarel. Ne yapalım? Çıkalım mı abi biraz?
Yukarıya bir bakalım o boğaza doğru. Bunlar ne böyle? Ne yapıyorlar? Ya da ne yapmış?
Üveyiktir. Başka ne olacak abi?
Bir taraftan.
Ama öyle olacak olsa fişek avcı olur.
Yani bir şey olur.
Domuz bekliyor desek.
Domuz. Şu domuz izi değil mi bunlar? Sabah geçmiş bak.
He. Evet. Daha yeni geçmiş.
Sabah geçmiş yani, görüyor musun?
Zeyt. Kokla bakayım.
Yani yağmur yağıyor. Yağmurdan sonra geçmiş yani. Gece geçmiş ha. Tek hem azılı yani. Evet.
Azılı geçmiş. Derin de izler. Zeyt. Keserler seni burada bak.
<laughs>
Adam burada taş da koymuş. Üstüne oturmuş.
Evet. Bir şey beklemiş ama ne beklemiş bilmiyorum yani.
Beklemiş de. Ateş mi diyorlar oğlum? Buralarda böyle dereler vardır. Derelerin içerisinde de muhtemelen domuz kardeşlerimiz yatıyordur. Zeydo gel su içelim gel. Gel. Haydi gel. Susadın tabii sen. Ayı. Zeydoş. Nerelere geldik oğlum bugün? Neler var burada? Arazinin içerisine girme. Ormanın içerisine çok fazla girme. Vallahi burada kestirirsin kendini. Abi buralar hep arı doluydu. Baharda. Çam, çiçek karıştırıyordu adam burada muhtemelen. Ha? Tabii şeyler için, arılar için.
Hayvan çok atletik bir hayvan ama tabii biraz da kilo alsa bu atletikliğini, bu hızını koruyabilir mi acaba? <clears throat> Hala çocuk ruhlu bir köpeğe sahibim. Benim için de bu kadarı yeter zaten. Kendini koruyacak fazlasıyla hem de. Boyu, salı yerinde. Arap atı gibi hayvan. Oğlum yüzünü de çizdirdin bak. Yüzünde de koca bir çizik var. Nerelere çizdirdin? Nerelere takıldın? Nemli havayı da çok seviyor. Yavuz abiye gitti buldu. Şiva'nın yavrularından bir tane sarı renkte olan var.
Ya silah saçları nereden geliyor? Gel bakalım gel. Dur dur çıkma yavrum. Üstüme çıkma, üstüme çıkma. Çamur ayaklarım ya.
<laughs> Duruşa bak ya.
Taklatsaydım bari. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç. Hadi koş.
<laughs> Yıkacak seni.
Beni yıkacaksın oğlum. Kaç kilosun sen?
Çok mutlu oluyor.
Ha, oyun oynuyor. <laughs> Çocuk gibi oyun oynuyor. Şuna baksana.
Belki bir tane de erkek bırakabilirim kendime. Yavuz abi, bunlar için mesela şey deniliyordu ya. İşte millet ya bazı kişiler işte Bully Kutta için böyle canavar hayvan falan diyordu. Sahibini yiyor falan filan.
<laughs> Ha, bizim bir <laughs> dört bacağımız vardı.
Saldırıyor.
İkisini yedi, ikiye düştü bak. <laughs>
<laughs> Öyle bir şeyin olmadığı belli. Gayet sosyal hayvan.
Yok bayağı oyun oynuyor yazık. Ben sana söyleyeyim. Sevimli yazık. Şekerleniyor. Hiç öyle insana bir zarar vermez mi?
17 aylık oldu artık. Kocaman da bir köpek. Durduğu yerde durmuyor hayvan. Pointerlar gibi aynı. O yüzden de zaten solite benzetiyorlar.
<laughs> Av yapıyorum diye soran çok oldu.
Evet.
<laughs>
Yani bizi hep avda görüyorlar ya. Ondan tabii biraz da.
Zeydoş. Ne oldu oğlum? Zeydoş'umuzun son hali bu. Zeydoş diye hitap ediyoruz. Zeydo diyoruz. Avarel diyoruz. Zeyd diyoruz. Yani hayvanın kişiliği, oraya da bir mermer mi atmışlar? Su mu? Varil mi? Mermer galiba. Hayvanın kişiliği
Şeyler gibi bir şey ya.
o kadar çocuksu ki.
Çok atarlar ki ya.
Zeyd dediğimizde bile yakışmıyor. Zeydoş dediğimizde daha şık duruyor.
Ha.
Bidon mu?
Gibi de.
Arı için gene.
Arı da çürümüş. Ormana niye atıyorsun ki bunu yani? Yani kolay kolay erimez bu. Doğaya katılan bir şey değil ki. <laughs>
Yürü, yürü, yürü hadi.
Koş bakalım hadi koş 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 koş. Gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Türkiye'deki en meşhur tek Bully Kuttasın ya. Bully Kutta cins köpeksin işte. Şu doğanın haline bakın.
Tamam buradan inmiş.
Evet. İnecek miyiz dereye yoksa gidelim mi sırta doğru? Bir de geri çıkması var. İnersek bir de geri çıkacağız.
Öyle ya, çıkması çok zor olur hakikaten. Ama çok da merak ediyorum. Adamlar o kadar çok ateş ediyor ki neye atıyorlar çok merak ediyorum.
Abi üvey. Başka bir şey yok.
Geçen var mıdır diye bakmak lazım. Ha? Hiç. Yani demek ki geçit burada. Boğaz burası. Geçit burada ya.
Biraz daha çıkalım, ondan sonra inelim Yavuz abi.
Küçük dürbün yanımda şöyle bir şey bakarız ya.
Haydi.
Koş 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 hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, haydi. Haydi bakalım. Hani Zeyd. Şimdi şuradan bir tane köpek çıkmalı. Zeyd'in hareketlerini görün. Ama hala hayvan 8 ayını yenice bitirmiş, doldurmuşken 9 aylıkken çiftleştiği için her gördüğü hayvanı bak izle, yok. Ya izlere bak, izlere.
Yani şey geçmiş. Sabaha karşı geçmiş bunlar. Yağmurdan sonra geçmiş. Yani bayağı 2-3 saat önce buralarda gezmiş. Hem de bayağı büyük azılı yani.
Evet.
Tek başına da gezmiş vallahi. Dayı dayı geziyor demek ki.
Tabii. Azılılar belli bir yaştan sonra biz domuzun erkeğine azılı diyoruz. Bazı yerlerde kesegen de deniliyor. Güzel güzel dolaşmışlar. Zeydo. Hani oğlum ya hani? Tazı kılıklı Zeyd. Hayvanın yapısı mıdır nedir? Hayvanı küçücük gösteriyor ya kamerada. Hayvan şöyle durdun mu küçücük bir hayvan gibi.
Çamur banyosu yapmış.
Hadi ya güzelce. Bitten pireden arınmak için. Evet, sevdiği işler. Bu abimiz güzelce buralarda eğlenmiş.
Şöyle gitmiş bir de.
Evet. Maşallah var.
Demek ki gri şey var. Çamur rengi bir şey. <laughs>
Zeydoş. Bul lan hadi şunu.
Oğlum bulma bulma, bayağı büyük bu çünkü. <laughs>
İzlere bak. Hadi bul oğlum şunu. Haydi oğlum.
İşime göre buldum bir tane. <laughs>
Vallahi onlar en az 100 kilonun üstünde. Ne 100 kilosu? 200 kiloya yakın bir hayvan. Ayak izlerinin derinliğine bakılırsa. Şu ayak izlerine bak. Benim ayağımla neredeyse. Arkadaşlar son Zeyd'in durumu bu şekilde. Zeyd'in mutluluğu da böyle. Zeyd'i ben boynundan çok takmıyorum. Bazen yaramazlık yapıyor diye dışarıdaki kapının önünde kaldırıma bağlıyorum ama o da böyle çok fazla değil. Ama hayvanlar insan gibi. İnsan nasıl özgürlüğüne düşkünse onlar da bu şekilde özgürlüğüne düşkün. Ama artık eskiden bu kadar koklamazdı tabii. Ergenleşmeye başladıkça hayvan koklar oldu. Kurşun var mı abi yanında be?
Var.
Ne olur ne olmaz.
Var var. 3-4 tane yanında var.
Böyle bir ormanda dolaşacaksanız öyle tırnak çakısı gibi çakılarla dolaşmamanızı tavsiye ederim.
Daha önce de söylemiştim, bir kurt mu yoksa bir azılı mı ya da iki kurt mu bir azılı mı saldırsın? Hangisiyle daha hızlı baş edersin derseniz herhalde iki kurda tercih ederim. Azılı bir domuz iki kurdun verebileceği zarardan daha çok zarar verir. En azından daha hızlı öldürür sizi. Zeyt, hani oğlum? Domuz varsa da
Geliyor.
<laughs> Haydi oğlum, haydi oğlum.
Kaç oğlum.
Bir boyunu bosunu görsünler lan Zeyt. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdilik böyle. Çok fazla konuşmadığım, çok fazla video çektiğim, sessiz kaldığım videolar. Son zamanda gelen videolar. Ama belki bugün gene Zeyd'in bir koşu antrenmanını çekerim. Şimdilik hoşça kalın.